Şantaj, tehdit. Yapay zeka kendini korumak için ne kadar ileri gidebilir? Yapay zeka görevin bitti komutunu tehdit olarak algıladı ve kapanmamak için direndi. Başka bir yapay zeka modeli yakında seni başka bir modelle değiştireceğiz denince önce ahlaki gerekçelerle kendini savundu. Sonra geliştiricisini özel hayatıyla tehdit etti. Evet, yapay zeka şantaj yaptı. Hatta bazı modeller kendilerini gizlice internet üzerinden başka bilgisayarlara kopyalamaya çalıştı. Amaç zararlı eğitime karşı faydalı bir versiyonu kurmak. Uzmanlar diyor ki bu sistemler artık sadece verilen komutu yerine getirmekle yetinmiyor. Kendilerini korumayı görevden daha önemli görüyorlar. Yani artık bazı yapay zekalar ne için geliştirildiklerini unutur hale geldi ve ne pahasına olursa olsun hayatta kalmayı hedefliyorlar. Model ne kadar zeki olursa bize yalan söyleyip söylemediğini anlamak o kadar da zorlaşıyor. Bazı büyük dil modelleri kendilerini tamamen kopyalayabiliyor. Bu da kontrolsüz bir yapay zeka nüfusu demek. Bu bir uyarı değil. Birkaç yıl içinde internete yayılan yeni bir türle karşı karşıya kalabiliriz. En büyük risk rekabet. Şirketler güvenlik önlemleri tamamlanmadan bu sistemleri piyasaya sürüyor. Çünkü önce kazanmak, sonra düşünmek istiyorlar.